Bahar geldi. Bahar geldi. Mor salkımlar çiçeklendi. Dallarının arasında kara tavuk sakıdı. Çuk çuk dedi ve havladı. Baştan kara devam etti. Onun şarkısını konmuştu. Bahçedeki şeftali ağacının dalına. Tiça tiça tiça. Ne söylüyordu acaba? Ne söylüyordu acaba? Sarkıcı mukallit konmuştu. Portakal ağacının dalına ağaç bembeyaz çiçeklerle dolmuştu. Mis gibi kokuyordu tatlı kuş. Tit tit hut diyordu bana. Gelincikler süslemişti tar- tarlalarını. İki ala karga üstlerinde dans ediyordu. Biri bağırıyordu. Veyk veyk diye, diğeri karşılık veriyordu. Kio, kiye. Var gücümle bağırıyordum ben de. Seviyorum sizi. Niye? Çünkü bayılıyorum renklerinize. Yeni dünya yemişlerle yüklüydü. Kızıl gergan ötüyordu dalından. Tik tik tik. Sanki diyordu ki bana hadi ip atlamaya git. Tık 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 tık. Ağaç kokan bir selvinin üstündeydi. Nasıl da hızlı vuruyordu kakasını. Geldiği kabuğun altında buluyordu gıdasını. Böğürtlen çalısının üstünde tatlı bir çalı kuşu. Sida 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 şş, uppi. Ben de karşılıksız bırakmıyorum onu. Bahar geldi yuppi. Kızlar öter, ağaçlar serpilir, çiçekler don- donalır, her yerde bahar herkesi mutlu eder. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.